Günah işlediğim için bağışla beni papaz. Bilmenizi isterim ki çocukluğumda çok net hatırladığım bir an var. Bulutlu bir günde sabah pazar okulundaydım. Bizim papazın adı Walker'dı sanırım. Kaderden bahsediyordu ve hepimizin Tanrı'nın planının bir parçası olduğunu söylüyordu. Yeterince dikkatli bakarsak Tanrı elinin etrafında her şeyi hareket ettirdiğini görebiliriz. Sessiz emirleri dinlemek için sadece kalbimizi susturmamız yeterliydi. Eğer Tanrı iyi ise emrettiği şeyler de iyi olmalıdır. Ve elimi kaldırıp şu soruyu sordum. Tanrı'nın bize yol gösterdiğini nasıl bilebiliriz? Arkamdaki çocuklardan bazıları güldü. Bazıları ise sorumun cevabı belliymiş gibi suratını astı. Peder Walker durup düşündü ve dedi ki, nasılın bununla hiçbir ilgisi yok. Ne demek istediğini hiç anlayamadım. Büyürken hep bu fikre uygun yaşamaya çalıştım. Hayatımı, etrafımdaki her şeyde Tanrı'nın elini arayarak geçirdim. Hiçbir zaman mantıklı bir şey bulamadım. Bu yüzden aramaya devam ettim. Aldığım tek şey karışık sinyaller ve anlaşılmaz işaretlerdi. Elbette ki Tanrı'nın planı bundan daha somut olmalıydı. Bir şeyleri yanlış yapıyor olmalıydım. Sonunda arayışımı engelleyebilecek her şeyi hayatımdan çıkarmaya başladım. Arkadaşlarım dikkatimi dağıtıyordu. Ailem yeterince dindar değildi. Hatta sadece inancın kırık kolunu iyileştiremeyeceğini söyleyen doktorlardan bile. Kendimi çalışmalara gömdüm. Kutsal metinlerde aydınlanma aradım. Tanrı'nın o sözlerini bulabileceğimi biliyordum. Satır aralarında. Acı vericiydi, evet. Ama sınandığımı biliyordum ve bağlılığım beni bu sınavdan geçirecekti. Hiçbir din adamı kolay yolu seçmemiştir. Önceden haber verildiği gibi her zaman zulüm göreceğiz. Kafirler bizi şüpheye düşürüyorlar ve imanımızı korumanın tek yolu ayrılmaktır. Onlar Tanrı'nın yarattıklarına birer beladır. Akılsızlar. Bir süre sonra bundan çıkış yolu göremez oldum. Tanrı'nın beni koruduğunu, beni sevdiğini ve beni kurtaracağını biliyordum. Ama neye bakabilirdim ki? Onun varlığını nasıl hissedebilirdim? İnancım o zaman bastırılmayan bir açlık gibiydi. Bu hayatta daha fazlası olmalıydı, değil mi? İtiraf ediyorum. O an neredeyse inancımı kaybedecektim. Aptallar ve müptedarlarla dolu bir okyanusta boğulacaktım.
Gidecek hiçbir yerim olmadığından arkama yaslanıp her şeyin huzur içinde üzerime çökmesini beklemeye karar verdim. Bu oyunu tekrar oynadım. Dünya evi ama bana her zaman huzur veren o oyunu. Çok keyif aldığımı söyleyemem. Burası bile kafirlerle ve aptallarla doluydu. Ama ben kaldım. İçimde artık mücadele edecek güç kalmadı. İlk olarak kolumdaki ağrının hafiflemeye başlamasıyla göklerin gözünün üzerimde olduğunu anladım. Küçük bir şeydi. İnce ama bakınca hemen anlaşılan bir şey. İşte o zaman oyunda bir kurşun elime değdi. Avcumu Tanrı'nın kendi stigmaları gibi deldi. Acı gerçekti. Somut, sunmuştu. İşte o an tüm maç nefesini tuttu. Düşman topraklarına doğru yürüdü. Orada kimse yoktu. Sohbet susmuştu. Silah sesleri kesilmişti. Ve ben yapayalnız kalmıştım. Sanki biri beni izliyormuş gibi hissettim. Birçok, her bir adımımı izleyen birçok göz var. Nefesimi tuttum. Bundan sonra ne olacağını merakla bekliyordum. Haritanın uzaklarında, hemen köşede, gizlice dolaşan birini gördüm. Göz göze geldik. Onun şaşkın bakışları benim felçli bakışlarımla buluştu. Derin bir nefes aldım. Çam kokusu burnumu gıdıklıyordu. Sanki hiç canlı insan görmemiş gibi beni inceledi. Sonra sendeleyerek ilerledi ve hücum etti. Neler olup bittiğini anlayamadan hemen geldiğim yere döndüm. Kaçmalıydım. Hemen gerçekliğe dönmeliydim. Mümkün oldukça geri çekildim. Her dönüşü olabildiğince keskin bir şekilde yaptım. O arada o şeyin beni kovaladığını ve çığlık attığını duydum. Gidecek hiçbir yer yoktu. Arkamı döndüğümde sırtım duvara dayalıydı. O şeyin koridorda hızlı ilerleyişini bana gözlerini kırpmadan izlemekten başka çarem yoktu. Bana zarar vereceğini biliyordum. Ya da en azından ben öyle bekliyordum. Çenemi zorla açıp parmaklarını boğazımdan aşağı sokmadan önce son bir dua mırıldandım ve parmak uçları zihnimin arkasına dokunduğunda bir birlik hissettim. İçini görebiliyordum. Geniş, kopuk süreci, etrafındaki dünyaya dair bakış açısı, bitmeyen açlığı, onun iradesi, büyüme arzusu ve hepimizin ilahi formuna yükselmesi diyebileceğiniz şeyi kavrayabildiğimde anladım. O son zamanları müjdelemek ve bizi kendi krallığına ulaştırmak için gönderilen bir melekti. Ve bunlardan çok daha fazlası vardı. Ona baktığımda inancım her zamankinden daha da yeşerdi. O bana baktığında geri çekildi. Etrafımızda daha fazla melek toplanmıştı. Hepsi bakıyor, inceliyordu. Ben yanlarından geçerken kenara çekildiler ve beni ilk gerçek kiliseleri olacak geniş salona doğru yürümeye bıraktılar. Adım attığımda daha fazla kişi beni tezahüratlarla destekledi. Kafirlerden çok sayıda kişi ki onlara aşkınlıktan önce tanıdım.
Onlar beni dua etmeye ve Tanrı'yı secdeye çağırdı. Bir anlığına meleksi bir ışıltının önünde durdum. Ağzını açıp içeri girmemi söyledi. Cennet bahçesinin dişlerinden ve deriden yapılmış kapıları, hasta bir bebeğin nihayet rahime girmesi gibi memnuniyetle içeri girdim. Meleklerin benim saflığımı fark ettiklerini ve kendimi onlara elçi olarak vereceğimi biliyordum. Kirli doğduğumu, lanetli bir yaratılışın ürünü olduğumu biliyordum. Ama meleklerin dilleri beni temizleyecekti. Kendin için yaşamakta güç yoktur ve meleğin ikili bedenimi çiğnediğini hissettiğimde, inancım acının varlığıyla beslendiğinde, tıpkı Ouroboros'un kendini yemesi gibi daha büyük bir şeyin parçası olduğumu biliyordum. Omurgamı kırıp bacaklarımın geri kalanını değersiz parçalarla ayırırken, onların cennete düşüşünün tekrarlayıcısı olarak kaderimi kabul ediyorum. İnsanların kendi suretiyle yönlendirmek ve sonunda putperestlerle yollarını göstermek. Açlıklarını gidermek kolay olmayacak. Birçoğunun bize katılması gerekecek. Ama Tanrı'nın önderliğiyle ben bu fedakarlığı yapabilirim. Günah işlediğim için bağışla beni papaz. Bir zamanlar kafirleri nasıl döndüreceğimizi sormuştum. Cennet ile dünya arasındaki boşluğu nasıl kapatabiliriz? Ama şimdi anlıyorum ki nasılın bununla hiçbir ilgisi yok.